Yani koskocaman yolda bana ayrılan sadece şu mu ya? Şu mu? Koskocaman yolda bir bisikletliye, bir yayaya ayrılan yol bu mu? Buysa siz devam edin abi. Aldığınız paralar <clears throat> ne kadar helal. Devam edin. Yanımdan dibimden geçiyor ya. Ne yapayım, başka alternatif yok abi. Ya arkada çeviriyor ya burada çeviriyor. Nereden gidebilirim? Nerede? Bana çözüm üret. Bisiklet yolu bütçesinden para yol ayrılıyor yol için. Bisiklet yoluna. Bana çözüm bul abi ya. Niye beni önemsemiyorsun? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.